Gel koluma.
Hmm.
Herkese günaydın. Evet arkadaşlar, bugün de dişçideyiz. Kaan'ın dişleri yapılıyor. Şimdi ufak bir operasyona girdi. Eğer durmazsa genel anestezi altında dişleri yapılacak. Toprakta durmuyordu. <laughs> Daha sonrasında benim iç hastalıkları randevum var. Kaan'ı okula bıraktıktan sonra. Toprağın da çocuk doktoruna. Bakın bir dişi daha çıktı oğlumun. Evet arkadaşlar, Kaan'ın iki dolgusu yapıldı. Diğerleri genel anestezi altında yapılacak. Oraya mı çıkayım? Evet. Çekiyorum. Tamam.
Hmm.
O buz gibi.
Yolculuk
Ters.
Sayın yolcularımız, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Etrafınıza bakın. İstanbul'un öyküsünü yazmak için düşünen, üreten, çalışan, güçlü kadınları her yerde göreceksiniz. Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Evet, bu güzel. Lastikli. Alttan. Artık yavaş yavaş yaz geliyor. <laughs> Gel. Bir diğeri de bu. Salaş yaz geldi mi? Moru da öyle duruyor. Lilası pardon. Anneciğim elleme. Şöyle lila rengi var. Pembe ve siyah. Evet. Bak daha güzel. üç yüz. Ayrı gel. Böyle var yaz için. Ve böyle etek. dört yüz elli. Bunlar da çok şık, hoş duruyor. Şöyle. Aslında şöyle kısa deri. Deriler aynı, hiçbir şekilde değişmemiş. Şu güzel. Şunla. Şu nasılmış? Ha, bu şekil bu. iki yüz otuzmuş o. Turuncu, siyah, mor rengi var. Bir diğeri de şu yazlık.
Onun da renkleri var. Bu da güzelmiş ama ne kadar? üç yüz doksan herhalde. Bir diğeri de o. Arkadaşlar bir diğeri de bu. Bu da bu fiyat. Ama ürünler çok kaliteli. Bu fiyatlara değiyor. Bunlar bayağı bir ömürlük güzel oluyor. Değişik, hoş. Yani şu gördüğünüz renkleri mevcut. Hadi size Allah, ezan okunuyor. Bu da bu mankenin üstündeki kıyafet. Bu şekil. Etekli. Bir diğeri de şey. Bir diğeri de bu arkadaşlar. Şu tonları da seviyorum. Şu altlar belden lastikli olduğu için kumaşı da çok rahat. Ömürlük oluyor. Bayağı bir giyiyorsunuz. Onlar kopmasın, gel. Evet. Bak şu da mesela spor tarz. Alt böyle. Bu da böyle geliyor. Bunun fiyatına bir bakacağım. Bu da böyle dört yüz elli. İndirime girdiği de oluyor. O da öyle geliyor. Şunlar var. Bakın bu çok hoş tunik. Artık havalar ısındığına göre kablar çıkmış arkadaşlar. Şunun fiyatına da bir bakayım. altı yüz. Bu renkler mevcut. Bu da böyle bir gömlek üstü elbise. Farklıymış. Hadi gel. Bu da farklı bir yer. Alt deri. Şuna bakacağım. Şu neymiş? Hmm. Şöyle tunikmiş. Farklı bir tunik. Gel anneciğim. Gel Tuğsen'e bakalım. Arkadaşlar bunun bir modeli de böyle. Bu renk de güzelmiş aslında. Bir saniye hayatım. Bunları giymem ben. Şunlar güzel oluyor. Kapşonlu sivitler. Hadi gel. Gel gel. Şunlar da panço. Gel. Evet şu. Şöyle geliyor. Böyle. Böyle.
Kollar. Bunlar da. Gel şuna da bakayım annem bir. Onu elleme. Gel. Neydi ha? Gözümü çarpan şuydu dışarıda. Bu gözüme çarptı. Bu böyle geliyor. Kolları bu şekil. Önden bağlamalı. Biliyorsunuz benim bir tane var, bana çok güzel yakışıyor. Ve fiyatı şöyle nakit dört yüz. Bu bir numarası. Ve şu eteğine bakmak istiyorum. Hmm. Etekte. Anneciğim bir saniye. Böyle geliyor. Ve bunun şu toprak rengi ve şu rengi var. Şu rengi güzel. Şunun şu. Onlar öyle. Ve şöyle kol detayları. Bunlar çıkmış altı yüz. Bir ayrı satılan da bu. Tek üç yüz elli. Şu. Şu detaylar hoşuma gidiyor. Bu yüz elliymiş. Şu bayağı ince ama şunun rengi çıkar mı? Bunlar da benim kıyafetten. Bir diğer ürün böyle geliyor. Altı böyle. Bu ne kadar? yüz yirmi mi? Ha. Bu yüz seksen altı. Ayrı satılıyor galiba. Evet, kurutmaya çalışıyor camlarım. Şuraya kendime bamya koydum, hastaneden geldim. Bugün ertesi günden. Ee, daha sonra Toprak'ta ikimiz gittik, kanlarımızı falan verdik. Benim şöyle morardı. Toprağınki daha kötü. İki kolu da alamadı bayan kanı doğru. Kan da gelmedi damar ince olduğu için. Damarı şişti, patlayacak dereceye geldi. Toprağın iki üç güne geçerdi. Acıyor diyor Toprak. Neyse hayırlısı. Şimdi şuraya makarna koydum. Şuraya mercimek. Şunu köpüğünü alacağım ki gaz yapmasın. Oradan da kıyafet yerine girmiştim. Sizler izlersiniz diye beğendiklerim vardı. Sonrasında alacağım. Uygun fiyatlıları. Şimdi şöyle de göstereyim yemeğimi dedim. Mutfağı topladım. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, <laughs> yemeği hemen alacele yedim. Şimdi dişçiye gidiyorum. Kaan'a randevuyu soracağım. E, genel anestezi fiyatı bayağı fiyatlı olduğu için aynı anlaştığımız fiyatla mı yoksa normal mi? Onu öğrenmeye gidiyorum.
Herhalde kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor? Dört gün okullar tatil. Hayırlısı, şu arabalar gitsin geçeyim. Pazara geçeceğim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle hastaneye giderken görmüştük. Sonra çocuklar okuldan aldıktan sonra şöyle bir yavru kedi getirdim kucağımda.
Hı. Kaşındırıyor bizi arkadaşlar. Bir var onun.
Evet bakın, hatta şu köşede tam bakın.
Şey kaşındırıyor.
Şu ışın. Aha, bakın.
Daha kaşındı zaten.
Şu köşeye zaten düşmüş hemen. Aha bakın, elimin ucunda.
Anne.
Ne olduğunu bilmiyorum ama korktum arkadaşlar.
Anne.
Banyosunu yaptırdım. Bir susamış, bir susamış. Şöyle elimi uzattım. Patisi uzattı. Elimi emiyor. Annesini emer gibi. Dedim herhalde susadı. Kedi maması falan verdim. Kar yağacak dediler ya, getirdim eve. Ama hangi birini getireceğiz? İşte şu koca koca böcekler var. Birkaç tane. Banyo yaptırırken öldürüp ayıkladım onları. Böcekleri. Ama yine var. Kulaklarının içinde mi, tüylerinde mi? Kaşınıyor, rahatsız o. Ama bir tatlı bir tatlı. Daha yeni bebek arkadaşlar. Pis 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 pis. Oğlum yapma. Bakın hemen şu kaşının ortasında da var. Kaşınıyor. Bakın arkadaşlar, sallanıyor. Kafasının içinde bayağı var hala. Kulağının içinde, burnunun içinde gidiyor. Ama ben bunu nasıl sıkacağım? Nasıl bırakacağım? Dedim iki üç gün dursun, kar yağsın. Ondan sonra bırakırım dedim, üşümesin soğukta. Ama dediğim gibi bakın şurada böcek. Aha bakın düşmüş ama hala, aha bir tane daha düştü. Bırakmış onları, bakın. Sallandıkça bırakıyor. Eve gelecek diye korkuyorum vallahi. Ha bir tanesi daha şurada.
on bir yes.
Bakın. Aha. Gördünüz mü? Hı. Abo, uçuyorlar arkadaşlar. Ben en iyisi dur. Banyo yaptı, temiz ya tüyleri. Çıkı çıkı veriyor böcekler. Ben ne yapayım şimdi ben bunu?
Ben çok.
Ben bu güzelimi dur onları alayım hemen bir şey olmadan. Düşenleri de alırız. Demek ki tüyleri temizlenince çıktı. Derisinden biraz rahat etmiştir kuzum. Mama vereyim birazdan. Ser paketi şunları alalım annem. Arkadaşlar kedi bir gece boyunca bizde kaldı. Şimdi Ali su verdi.
Çok tatlı.
Burada hemen köşeye de büyük abdestini yapmış.
Arkadaşlar.
Dün duşunu aldırdık, yıkadık.
Arkadaşlar beni dinleyin.
Toprak döşüne vikis falan sürdü.
Gel.
Hapşırması vardı hafif.
Gel.
Şu an iyi.
Gel. Bak bana. Bak.
Pamuk.
Bak bana bak deyince pamuk.
Patini ver annem.
Anne pamuk mu minnoş mu?
Annesi sanıyor. Susadığında elimize emiyor. Su istiyor arkadaşlar.
Anne su içince böyle şey yapıyor. Kandırmaya çalışıyor. Oynuyor.
Çok tatlı. Şu gözü akmış yine. Şu gözlerini temizleyelim.
Ama dediğim gibi bu böceklerden var küçük küçük arada. Ama olsun. Şu an dışarıda kar yağıyor ertesi gün. Videom kısa olmuş. Patini ver. Patini ver.
Toprak. Ne yapayım? Göremiyorum.
Patini ver.
Göremiyorum küçük pisliği.
Pis pis pis.
Pipi.
Bak.
Evet, toprak büyümüş. Sevmiyorum.
Kokluyor oğlum.
Kokluyor, kokluyor.
Patini ver.
Yala, yalıyordu.
İlk insan gibi oturuyordu daha demin var ya. <laughs> Şu ayakları şöyle havada böyle oturuyor bu. Aynı insan gibi bu. Allah'ım seni yaradana kurban. Çirkin şey.
Allah yarattı.
Şu gözlerini temizleyelim. Gözlerini temizleyelim pamukla.
Allah.
Allah yarattı. Evet annem onu da. Kim yarattı?
Allah.
Allah yarattı. Aferin benim oğluma. Ver mama ağzına.
Mama.
Kafasına koyma.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kediye ben şöyle su veriyorum. İçeri, dışarı çıkınca içeri gir diyorum. İçeri giriyor. Akıllı kedi yani.
Toprağın elinden mamayı yiyecek, toprak korktu.
Söyle. Anne beni niye bahsetmiyorsun hiç? Aşk olsun.
Bak seviyor seviyor. Bak toprak içi korkuyor bu. Bak toprağı patilemiyor, gördün mü?
Dur. Şöyle bir dakika.
Elini bak toprağa ne yapıyor? <laughs> Şunu alalım mı şuradan? Heh, toprak hadi. Bak toprağa ne yapıyor? Toprakla oyun oynuyor. Oyun oynamak istiyor anneciğim.
Koydu.
Bak toprağa ne yapıyor?
Gel koy. Gel bana bak.
Şuradan fazla çıkartmıyorum. Çünkü çıkartırsam benimkiler yanlışlıkla basar falan.
Anne bu <laughs> bizimkiler sevmekten kediyi böyle yapacak. E yapacak.
Toprak.
Pis, pis. Küstü bana.
Toprağa bak. Bak toprak içi koruyor.
Adı ne olsun? Minnoş olsun.
Mama.
Mama diyor.
Karamel olsun mu?
Karamel. Karamel.
Tamam.
Karamel. Çok tatlı.
Annem elini ver.
Bana da versin.
Ver elini. Bak patisini kaldırdı. Gördün?
Ya bana ben yani.
Anlıyor. O kadar akıllı ki gir içeri deyince giriyor. Ali'yi bile dinliyor.
Ya ama Toprak şey yapıyor. Beni trollüyor.
İşte şu böcekler, parazit falan arkadaşlar, aşısı falan olmasa besle.
Bak bıyıklarını. Anne bunun tırnaklarını kesek mi? Tırnaklarını koltuğu şey.
Tırnaklarım yok annem, ben kesemem.
Yengem teyzem öyle dedi de.
Karamel. Pis pis pis. Elini ver. Patini ver.
Ya anne ben hiç veremedim.
Patini ver annem.
Bir dakika.
Bak anlıyor.
Ana. Şu anda ben kimin şeyine dokundum?
Beni sev diyor. Bak kafamı okşa diyor.
Anne.
Hı. Hadi sev.
Gel bana bak. Gel. Bana ver. Bana çok verdim. Bana ver.
Patini verdi.
Patini ver.
Biriniz elini çekin ama hanginize vereceğini şaşırdı kedi.
Patisini patini verdi.
<laughs> Seviyor oğlum.
Patini ver.
Tut patisini. Bak. Toprağa patisini veriyor. Bak abi korkma diyor K Ali.
Dur.
Bak oğlum sadece oyun oynamak istiyor. Cırmalamıyor, korkma. Bak.
Anam. Hafif geliyor şöyle.
Hafif oğlum, o altındaki etleri.
Şöyle bak. Altındaki et çok yumuşak ama.
Uyuyacak, rahat bırakalım uyusun.
Ama uyuyacak hale geldi. Son bir kere daha yapayım mı? Gel. Koy patiye.
Sev kafasını, sev, verir o sana. Okşa kafasını. Kafanızı da çekin buradan.
Kafasını şey yapınca kaldıramıyorum ki.
Hadi artık hadi.
Gel. Pati ver.
Uyuyacak uyuyacak.
Bu sefer gerçekten verdi.
Karamel.
Karamel.
Bak hiçbir şey yapmıyor.
Kafasını ne yapıyor? Kafasını.
Arkadaşlar dün kediyle yıka et ilgilenirken hamur yoğurmuştum. Çekemedim sizlere. Şimdi eşime yaptım.
Pati veriyor bana.
Çocuklara bazlama yapacağız. Kan ilacıyla tiroid ilacımı aldım, içtim. Aradan bir saat yarım saat geçti. E, ilk önce tiroidi içtim. Aradan bir yarım saat geçti. Sonra kanı içtim. Şimdi şu tezgahımın üstünde açıyorum. Şurada da zeytin var. Eşime koydum. Arkadaşlar şu tavamla da bazlama yapacağım. Altını açtım. Yani böyle. Arkadaşlar şöyle ince ince çocuklara üçer üçer yaptım. Eşime de iki tane yapmıştım. Yemedi. Bak biri de yarım bırakmış. Ee, bir tane yarımı da ben alıp yedim daha demin buradan. Yani üçe yakın yedim. <laughs> Anlayacağınız şöyle portakal soydurdu. Elma yedi sabah sabah toprak. Yarısını yemiş, yarısını yememiş. Bir de büyük bazlama yapıyorum. Ve şurada şöyle gözlemelerimi yapıyorum. Şurada da pişiyor. Biraz unlu oldu ama olsun.